Herkese selamlar dostlar. dokuz Ocak iki bin yirmi bir iddaa tahminleriyle hepinize merhaba. Normalde çok fazla maç vermeyecektim. Fakat gerçekten bülten güzel, güvendiğim maçlar var. Ondan böyle yedi tane sizlere çıkardım. Gelme ihtimali yüksek olan karşılaşmalar olaraktan da bültende ben bu karşılaşmaları seçtim. yedi Ocak'ta ne yaptık? Oradan bahsedelim biraz isterseniz. Öncelikle bir katıl butonundan bahsedeyim. Şimdi şöyle göstereyim. Zaten yedi Ocak'ta verdiğimiz karşılaşmaların üç tane YouTube karşılaşması verdim. Hepsi geldi. Ben katılda iki tane kombinledim. Ayrıca Fenerbahçe maçının skorunu da verdim. Mesela iki bir skor verdim, üç bir skor verdim. doksan artı dörtte Ferdi'nin topu direkten döndü. Hatta üç bir de geliyordu az daha. İkisine on lira atsan mesela yetmiş beş lira, yetmiş iki lira falan para alırsın o hesaptan. yüz yirmi lira alırsın mesela üç bir gelse. Fenerbahçe maçının skorunu verdik. Tek maç olaraktan iki yirmi orandan verdim. Maç sonu bir dört buçuk alt. Hatta yazdım. Bu skorlar ekstra olaraktan maç sonu bir dört buçuk, e, maç sonu bir iki buçuk üst alınabilir. Fakat ben dört buçuk alttan daha bir haz duyuyorum. Hayırlı günler, bol kazançlar yazdık. Başarılı geldi. Skor oynayanlar da var. Instagram'dan göstereceğim. Burada dediğim gibi mesela Juventus maçını izliyordum. Milan Juventus maçını. Juventus'un daha iyi oynadığını gördüm. İlk yarı bitince verdim. Deplasman bir buçuk üç, bir buçuk üst. Ekstradan da maç sonu iki verdim. Geldi. Ondan sonra dün Sporting maçı vardı. Canlı bahis yapalım dedim. Hem Instagram'da verecektim hem de katıl butonunda verecektim. Fakat maç ertelendi. dokuz buçukta başlıyordu. Diyerekten de günün karşılaşmalarını da vermedim. Cumartesi olduğu için de erkenden videoyu çekiyorum. Bir müzik verelim. Ondan sonra devam edelim. Bu arada arkadaşlar Instagram'dan duyurdum. Kimseden lütfen parayla maç satın almayın. Arkadaş mesela yine mağdur olmuş, yazmış bizde. Yorumlarda arkadaşlar bilinsin diye. Kimseden parayla maç satın almayın. Ben zaten hep söylüyorum, yıl iki bin yirmi bir hala parayla maç satın alanlar var. Herkes bu zaten YouTube mecrasında olsun. Her yerde maç paylaşıyor. Kafanıza yatıyorsa kendi isteğinizle oynayın diyerekten de söyleyeyim. Verelim müziğimizi. Günü de geçtik müziğimizle diyerekten de şöyle üç beş tane kupon göstereyim. Değerlendirenler olmuş. Ekstra kendi değerlendirenler olmuş. Maç sonu bir üç buçuk üst yapmış mesela İstanbul maçına. Sporting Lisbon maçı hakkında verdik. Alanya maçı derken ona ah, maç skoru da iki bir oynayan arkadaşımız atmış katıl butonundan mesela. Bu da aynı ekstra kazananlardan diyerekten de herkese tebrik ediyorum diyeyim, ne diyeyim. Kangal Tips olaraktan da Instagram'dan takip edebilirsiniz. Sayın arkadaşlar, değerli arkadaşlar, katıl butonuna katılmak isteyen takipçilerimiz ise katıl abone ol tuşunun yanında katıl butonu var. Ona tıkladıktan sonra Fino, Bulldog, Kangal üyelikleri var. Bu üyeliklerden bir tanesi seçmek için katıl butonu ayrıcalıkları Kangal Tips videosunu izledikten sonra sizler de katılabilirsiniz. Maçlar çok. Ben direkt maçlara geçiyorum.
İlk maçım Leverkusen maçı. Werder Bremen'in videodan önce iki maçını izledim. Son iki maçını izledim. iki dakikalık özetleri var hatta. Ee, YouTube'dan izleyebilirsiniz. Werder Bremen son iki maçında pozisyona girmekte zorlanan bir takım. Özellikle Leverkusen'de son iki maçında mağlup olmuşken ligdeki Bayern Münih'e ve Frankfurt'a mağlup oldu. Ki on numara futbol oynuyor. Şu Frankfurt maçını izleyin. Girdiği pozisyonları bir görün. Çok fazla pozisyona girmiş. Çok fazla kaçırmış yani. Kaçan net pozisyon, hatta bakalım burada kaç yazıyor mesela. Her neyse, topla oynamaya falan baktığınız zaman da yüzde altmış beş falan çok güzel pozisyonlara girmiş Leverkusen. İki maçtır da kaybediyor. Bu takım zaten liderliğe, şampiyonluğa oynayan takım. yirmi sekiz puanı var. Münih'in otuz üç puanı var. İki maçını kaybettiği için ben bu maçtan telafi edecektir diye düşünüyorum. Werder Bremen'in son maçına baktığım zaman da Union Berlin maçını izledim. iki dakikalık özetinde bir keremine pozisyonu var. İlk yarıda zaten pozisyonu yok. Bir keremine de atak yaptığını görebilirsiniz yani. Ondan dolayı Bremen'e karşı Leverkusen direnir mi sanmıyorum. Ben şöyle yapacağım. Direkt maç sonu biri alabilirsiniz arkadaşlar. bir otuz iki gibi oranı var. Fakat ben Leverkusen'in ilk yarıdan da öne geçebileceğini düşünüyorum. Ekstra olaraktan da birden biri bir yetmiş beş gibi orandan sizlere önermek isterim. Leverkusen'de sakat isimler var mı diye baktığımız zaman da Bellarabi o sakat olarak gözüküyor. Son maçta yedekten başlamıştı. Sonradan oyuna girmişti Bellarabi. Werder Bremen'in defans hattında bir sakatlığı var. Orta sahada da aynı şekilde bir sakatlığı var. Ben Leverkusen'in takılacağını sanmıyorum. Maç sonu bir alabilirsiniz. Yüksek orandan isteyenler ise maç sonu birden bir alaraktan bir yetmiş beş gibi orandan da değerlendirebilirler. Diyerekten de karşılaşmaya geçiyorum. Wolfsburg Union Berlin maçı. Şimdi evinde iyi oynayan bir Union Berlin var. Wolfsburg'un da son maçını izledim. Dortmund'la oynadı zaten. iki sıfır mağlup oldu. Maçın ben tamamını izledim. Çok fazla net pozisyona girdiğini söylemek doğru olmaz. Wolfsburg'un doksan artı üçte bir karambolden atabilirse o zaman atacaktı. Yine pozisyonlara girdi fakat çok fazla etkili değil Dortmund karşısında. Ben Union Berlin'e karşı Dortmund'da iyi bir çizelgesi var açıkçası. İyi bir futbol oynayan bir takım. Takım oyununu iyi yapan, takım savunmasını da iyi yapan bir takım. Union Berlin'in ben kendi evinde oynadığı her maçında gol attığını biliyorum. Oynadığı yedi karşılaşmada zaten on yedi tane gol atmış iç saha maçından. Wolfsburg'da, Wolfsburg'da deplasmanlar, deplasmanda Union Berlin'e karşı bir cevap verebileceğini düşünüyorum ben açıkçası. Bu karşılaşmada her iki takımın da birbirine gol atmasını muhtemel görüyorum. Sakat cezalı olarak da, da ev sahibinde e, Prömel orta sahada olmayacak. Aynı şekilde orta sahada bir isim de Max Kruse da sakatlığı devam eden diğer isim. Wolfsburg tarafında da defansta iki tane ilk on bir oyuncusu sakat olarak da gözüküyor. Union Berlin'de gol atması bu yüzden kolaylaşır. Wolfsburg'da karşılık vererekten bir elli beş gibi orandan oranı bence gayet güzel ve yüksek. K G var sizlere bu karşılaşmada öneririm arkadaşlar.
Diğer maçım Atletico Madrid, Atletik Bilbao karşılaşması. Şimdi ben Madrid'in son maçından bahsedeceğim. Cornella'ya bir sıfır yenildi. Kadroda ilk on bir oyuncusuna yakın ideal, çıka-, ideal çıkardı. Correa oynadı, Felix oynadı, Vitolo, Saul, Torreira, Sanchez, herkes, çoğu kişi Jimenez, herkes oynadı diyebilirim. Fakat ben bu karşılaşmada neyi düşünürüm? Atletico Madrid zaten ligde iyi gidiyor. Kupayı bilerekten yenildi diye düşünüyorum ben açıkçası. Bu takım kupaya önem vermiyor. Ligde de şu an zaten lider gidiyor. Real Madrid arkasında on beş tane maç oynadı. Real Madrid'den iki maç eksiği var. Ben yenerekten de devam edeceğini düşünüyorum. Bu karşılaşmada bir fire vereceğini düşünmüyorum. Maç sonu bir Atletico Madrid'de ben direkt öneririm sizlere. Sakat cezalı olarak ev sahibinde Trippier cezalı durumda, oynar oynamaz belli değil. Felix de şüpheli durumda fakat e, oynayacaktır diye düşünüyorum ben Felix'in de bu karşılaşmada. Onun dışında deplasmanda defansında ve orta sahasında üç tane toplamda ilk on bir oyuncusunda yok, mahrum. Yani Bilbao'da iki tane defans oyuncusu ilk on birden Alvarez'le Berchiche bu karşılaşmada yok. Ve orta sahada Lopez de Bilbao tarafında yok. Ben bu karşılaşmayı direkt maç sonu bir olarak sizlere öneririm. Direkt yapıştırın. Atletico Madrid'in ben şampiyonluğu oynayan bir takım olduğundan dolayı çoğu maçında zaten kazanıyor. Bir Real Madrid'e karşı mağlup oldu. Yine alt bitecektir ama kazanacaktır diye düşünüyorum. Direkt maç sonu bir, bir kırk gibi orandan sizlere öneririm. Gelelim Galatasaray maçına. Galatasaray'ın oranı çok düşük açmışlar. Oysa eksik de çok fazla Galatasaray'da. Gençler Birliği'nde de şöyle bir durum var. Zaten Gençler Birliği tek forvet oynuyor. Giovanni Sio. Sio bu karşılaşmada cezalı. Gençler Birliği gol atar mı? Şüpheli yani. O yüzden ben Galatasaray'ın bu karşılaşmada galip gelmesini bekliyorum ki son iki maçtır da puan kaybediyor. Son maçında mağlup oldu Konya'ya dört üçlük. Muazzam da Konya oynadı bence o karşılaşmada. Galatasaray'ın ben arenada şu an kazanmasını bekliyorum. Son maçını arenada oynadığı karşılaşmada Galatasaray on kişi kaldı. Emre Kılınç olmadı. Antalya'da hala defans yapıyordu. Ben bu maçta Galatasaray galibiyeti bekliyorum. Maç sonu bir bir buçuk üst yaparaktan da bir kırk ikilik gibi orandan sizlere öneririm. Normalde iki buçuk üst önerecektim. Fakat karşılaşmanın iki sıfır veya üç sıfır bandında kalmasından korkuyorum. Hatta ekstra olarak da iki üç gol bahsi de bu karşılaşmanın yapıldı. Oranı da yüksektir. bir seksen gibi oranı var. Ama öncelik bahsimiz Galatasaray kazanır. Maç sonu bir buçuk üst şeklinde bir kırk ikilik gibi orandan değerlendirmek isteyenlere öneririm. Sakat cezalı hemen sayayım. Omar zaten havai fişekten dolayı yok. Feghouli sakat, Falcao sakat, Ömer Bayram cezalı, Emre Kılınç cezalı. İki tane eksik var. Deplasmanda da dediğim gibi Giovanni Sio tek forveti Gençler Birliği'nde olmayacak. E, maç sonu bir, bir buçuk üstün bir kırk ikilik gibi bir orandan sizlere öneririm. Diğer maçın Milan Torino maçı. Dedim Milan'ın son karşılaşmasını izledim Juventus'ta canlıdan da katıl butonuna zaten maç sonu ikiye veya deplasman bir buçuk üstüne girdik. Milan güzel futbol oynuyor fakat eksikli, eksiklikleri olduğu için sıkıntıyı hissediyor takım. Ee, İbrahimovic hala iyileşemedi. Rebic de sakatlandı. Ondan sonra defansta aynı şekilde sakatlıkları var.
Torino'da henüz bir sakatlık yok. Fakat Torino son maçlarında dört maçında mağlup olmasa da ben e, Milan'ın bu karşılaşmada kazanmasını bekliyorum. Son maçında mağlup oldu. Puan farkı da açılıyor zaten. Inter'le Roma'nın da maçı var. Milan bu fırsatı e, kaçırmaz diye düşünüyorum ben. Oynadığı futbol bence güzel, gayet güzel pozisyonlara giren. Juventus'a karşı da gerçekten çok iyi oynadı bence. E, İkinci ile ve üçüncü Inter ve Roma'nın da karşılaşması olduğu için ben Milan'ın bu fırsatı tepeceğini sanmıyorum. Torino'ya karşı galip gelecektir diye düşünüyorum ben. bir elli gibi orandan direkt maç sonu biri sizlere öneririm. Hakan falan da formunda maşallah diyelim. Gayet de güzel oynuyor. bir elli gibi orandan direkt maç sonu biri öneririm. Diğer maçım sanırım Leipzig Dortmund maçını atlamışız. Hemen onu da söyleyeyim. Son maçını izlerseniz muazzam Forsberg neler kaçırmış karşılaşmada. Son maçında galip geldi bir sıfırlık Stuttgart'a karşı. Fakat maç beş sıfır altı sıfır olurmuş. Yani Leipzig çok güzel futbol oynuyor ya. Kendini aşık ettiriyor yani futboluna. Çok hızlı. Güzel yani, ne diyecek bir şey yok. Çok hızlı futbol oynuyor. İsabetli paslar olsun, şutlar olsun muazzam. Dortmund'da Haaland iyileşti. Son maçında kazandı Wolfsburg'a karşı. Ben bu karşılaşmada her iki takımın da birbirine gol atmasını bekliyorum. bir kırk beş gibi oranı var zaten. Yine bu karşılaşmada ben Spor Toto'da maç sonu sıfır olarak değerlendirdim. Ondan da şöyle bir şey bekliyorum. Gollü bir beraberlik çıkabilir diye düşünüyorum ben. O yüzden maç sonu sıfırda ekstra sistem kuponlarını ekleyebilirsiniz. Fakat Leipzig'in ben kolay kolay teslim olacağını sanmıyorum. Gol yollarına da her iki takım da etkili olduğu için bir kırk beş orandan K G varı da sizlere öneririm. Ve Konate de bu karşılaşmada sakatlığı olan Leipzig'te önemli bir isim defans hattında diyerekten de bu karşılaşmayı da geçiyorum. Diğer maçım Lille karşılaşması. Lille maçında da Lille son maçında erken gelen iki tane golle beş ve onuncu dakikalarda Ange'den iki tane gol yedi. Thomas attı. Defans oyuncusu attı. Sonra bir çevirme durumu oldu. İyi futbol oynadı fakat çok da etkili olamadığını söyleyeyim ben. Aynı şekilde Angers de iyi futbol oynadı. Özellikle şut olarak da her iki takım birbirine yakın. Artık Lille bu maçı kazanır diye düşünüyorum. Ben takılacağını sanmıyorum. Ev sahibinde de eksiklikler var. Çünkü defans hattında üç tane isim cezalı. Florian Michael bu karşılaşmada cezalı durumda zaten. İlk on bir oyuncusu defansta. Aynı şekilde Loic Landre de bu karşılaşmada e, sakat olarak gözüküyor. Ben Lille'in rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Maç sonu iki, hatta maç sonu iki buçuk üst yaparaktan da oranı bir elli ikiye kadar yükseltebilirsiniz. Fakat öncelik bahsimiz maç sonu iki olsun arkadaşlar. Değerlendiren arkadaşlara şimdiden başarılar. Videoya like atıp kanala abone değilseniz de abone olarak da destek vermiş olabilirsiniz. En güvendiğim yedi tane karşılaşmayı seçtim. Dediğim gibi normalde çok fazla maç vermem. Fakat şöyle güvendiğim karşılaşmalar olduğu zaman, bülten güzel olduğu zaman böyle değerlendirmek gerekir diye düşündüğümden video like atıp kanala abone değilseniz de abone olarak da destek vermiş olabilirsiniz. Yorumlarda bekliyorum artık. Görüşmek üzere. Bye.